Ey ahali! Duyduk, duymadık demeyin! İhtiyar heyetimizin kararıdır. Sümbül almak için Doktor Kemal'le Gaffur 5 dalda yarışacaklardır. 1. Halat çekme. 2. Penaltı atma yarışı. 3. İçki yarışı. 4. Nişancılık. 5. Atasporumuz güreş. İlk yarışma yarın Çayırlık'ta yapılacaktır. Duyduk, duymadık demeyin.
1, 2, 3, başla!
Çekme! Çekme lan! Dur! Yapma!
Ben adamı işte böyle evirir çevirir yere çalarım.
Ayı gibi herif ya! Ne haber ayı?
Susun!
Ah! Ne haber dayı?
1, 1, berabere! Devam!
Susun! Susun! Penaltı atma yarışını Doktor Kemal kazandı.
Yapmayın! Bana bak! Yapmayın lan!
Doktor Kemal çok yaşa! Ya ya ya! Şa şa şa! Doktor Kemal çok yaşa!
Evet, birer büyük içtiler. Maşallah yıkılan yok. Sıra ikinci şişelerde. Doldur haydi yallah!
İçki yarışını İhsanoğlu Gafur kazandı. Evet, nişancılık yarışması. İhsanoğlu Gafur başla.
Karavana.
Öyle ama şimdi görürsün. <laughs>
Gene karavana.
5'te 1. Şimdi sıra Doktor Kemal'de.
Susun, susun! Nişancılık yarışmasını Doktor Kemal kazandı. Durum 2-2.
Doktor Kemal kimdir içinizde?
Benim. Hayrola, bir hastanız mı var?
Demek ismi çevre köylere kadar yayılan meşhur Kemal sensin.
Ta kendisiyim. Buyurun. Derdiniz nedir?
Ben Sağlık Bakanlığı müfettişiyim. Seni kanunsuz olarak hasta tedavi etmek ve sahtekarlık suçlarından tutukluyorum.
Anlamadım, nedenmiş o?
Çünkü sen gerçek doktor değilsin. Diploman da yok, üniversitede kaydın da. Araştırmamıza göre bir İstanbul hastanesinde ameliyathane hademeliği yapmışsın. Söyle bakalım, doğru mu bunlar?
Evet, doğru.
Bizimle gel. Mahkemeye çıkacaksın.
Olur.
Yoo! Doktora bak doktora! <laughs> Doktora çat, doktora çurt! Yoo!
Şimdi ne yapacağız İhsan'a?
Vallahi... Kızının o doktor müsveddesiyle adı çıktı, defoluma. Gelinim melinim olamazdı ama bunca yıllık hatırım var. Ha, başlık parası da vermem. İşine gelirse.
Haklısın, verme. Yalnız kızımı kandırmak senden.
Hakkındaki suçlamaları dinledin. Söyleyeceğin bir şey var mı?
Babam yıllarca önce öldü. Anacığım dişinden tırnağından, boğazından kestiği parayla İstanbul'da okumaya yolladı beni. Doktor olmamı istiyordu garip. Ne yaparsın, ana kalbi ister. Okuyamadım. Beceremedim. Senelerce bir hastanede hademelik yaptım. Kasabaya dönme zamanı gelince bir ışık yandı kafamda. Hem anamı üzmemek, hem de köyüme hizmet için bu suçu işledim. Doktorluğu oynamak zor gelmedi bana hakim bey. Kimseyi öldürmedim. Kimseye zararlı bir ilaç vermedim. Hiç reçete yazmadım. Kimseden 10 para almadım. Hepsi burada. Hakkımda tek bir şikayetçi varsa asın beni hakim amca.
Tanık Murat Ateş.
Karım öldü ölecekti. Karnında ur var diyorlardı. Meğerse hamileymiş. Doktorumuz keşfetti bunu. Nur topu gibi bir oğlum oldu. Sağ olsun, var olsun.
30 yaşındaki Gafur Bey'i parmağından kıymık çeker gibi kolayca sünnet etti. Ama nankörmüş Gafur Bey. Huzurunuza gelmedi. Sonra en muazzam hadise olarak beni bu yaştan sonra baba etti.
Nasıl yaptı bu işi?
Bir otlar bir şeyler verdi. Aa, bir gün bir baktım dirilmişim. Sayesinde yuvam yıkılmaktan kurtuldu. Karımın karnı burnunda şimdi. Allah Kemal Bey'den razı olsun. Karım da mutlu, ben de mutluyum. Hakim Bey, söyler misiniz bu mucize değil de nedir? Bu mucizeyi yaratana ceza mı vermeli, yoksa alnından mı öpmeli?
Ben ilkokul öğretmeniyim efendim. Kemal Bey şehir hastanesinden ilaç getirterek bütün çocuklarımızı aşıladı. Tifüs salgınından kurtardı. Bugün çocuklar sağ salim ayaktaysa bunu ona borçluyuz.
Bütün kasaba uyuz oldu. Kemal Bey kasabanın evlerini badana ettirdi. İlaç getirterek salgını önledi. Bütün kasabalıya temiz, sağlıklı yaşamasını öğretti.
Tamam, yeter, yeter, yeter. Susun diyorum, tamam, tamam. Geçin yerinize. Yeter, susun diyorum. Gereği düşünüldü. Sanık Kemal Şeker'in hiçbir zararlı tedavi yöntemi uygulamadığı tanıkların yeminli ifadelerinden anlaşılmış ve daha önceden de sabıkası olmadığı göz önüne alınarak beraatına karar verilmiştir.
Sağ olun hakim bey.
O ilaçtan ben de isterim.
Seninkine fazladan ilave olarak kişnişle meyan kökü de katacağım ki ikizlerin olsun baba.
<laughs>
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz memur bey.
Hoş geldiniz darısı başıma.
Gelin nerede?
Geliyor efendim.
Geliyor geliyor, hazır. Kız Sümbül, çabuk olsana kız, çabuk olsana.
Otur şöyle.
Evet. Şahitlerin de hazır olduğu görüldü. Evlenmek için dairemize başvurdunuz. Yapılan araştırmalar sonunda evlenmenize bir engel olmadığı anlaşılmıştır. Belediye reisinin bana verdiği yetkiye dayanarak şahitlerin huzurunda nikah merasimine başlıyorum. Siz Bay Gafur Bulut, Sümbül Yeşil'i eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Ya siz Sümbül Yeşil, Bay Gafur Bulut'u eş olarak kabul ediyor musunuz?
Hayır! Hayır! İtirazım var! Bu nikah kıyılamaz!
Anlamadım. Niçin kıyılamazmış?
Yarışmamız yarım kalmıştı. Değil mi ağalar?
Evet, yarım kalmış.
Evet.
Evet, doğru.
Seni bu ayıya kolay kolay bırakır mıyım kız? Unutma. Daha seninle bir güreşimiz var. Erkeksen yürü er meydanına.
Öyle mi lan? Ben de senin kemiklerini çatır çatır kırmazsam bana da Gafur demesinler.
Sen gıdıklanıyor musun lan?
Sana ne lan, sana ne? <laughs> Yaptım, yapma. Bırak kalkayım artık, bırak!
Evet! Yarışmaları Kemal kazandı. Sümbül'ü hak etti.
Konuşmuyorum seninle, kalleşlik ettin. Küsüm sana hayat boyu.
Ne o kız Şadiye, ne ağlıyorsun tek başına? Yaslan Yaşar'a, gitme yabana. Yahu Yaşar yandı tüttü duman oldu senin için be.
Of, of!
Ne körmüşüm ben.
Şadi.
Oldu bu iş. Hadi hepinizi düğünüme bekliyorum.
Doktor Civanım, doktor, doktor Civanım, ne istersen alayım, ben sana varayım. Doktor Civanım, doktor, doktor Civanım, ne istersen alayım, ben sana varayım. Doktor Civanım, doktor, doktor Civanım, ne istersen alayım.